Bir varmış bir yokmuş, yolcu ve sonsuz işaretler. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak mı uzak, bilinmez bir diyarda, adı sanı bilinmeyen küçük bir yolcu varmış. Bu yolcu ne nereden geldiğini hatırlıyormuş, ne de nereye gittiğini biliyormuş. Ayakları hep bir yöne gidiyormuş ama neden gittiğini bile bilmiyormuş. Tek bildiği bir şey varmış. Yürümek zorunda olduğu. Çünkü içindeki tatlı, yumuşak bir ses ona sürekli yoluna devam et diyormuş. Bir sabah güneş yüzünü bile tam göstermemişken yolcu kendini kocaman bir ormanın içinde bulmuş. O nasıl büyük ağaçlar öyle. Sanki bulutlarla sohbet ediyorlarmış. Ağaçların dalları yukarı doğru uzanıyor. Rüzgarla birlikte hışır hışır fısıldaşıyorlarmış. Yapraklar dans ediyor. Kuşlar en güzel şarkılarını söylüyormuş. Yolcu başını kaldırıp gökyüzüne bakmış ve merakla sormuş. Ağaçlar neden göğe doğru uzanıyor? İçindeki yumuşak ses hemen fısıldamış. Çünkü hepsi onu yaratana doğru yükselmek istiyor. Yolcu gözlerini kocaman açmış, sonra hafifçe gülümsemiş. Demek ki onlar da bir yere varmak istiyor diye düşünmüş. Ellerini havaya kaldırmış, derin bir nefes almış ve ağaçların rüzgardaki tatlı hışırtısını dinlemiş. Gözlerini kapamış ve bir süre öylece durmuş. Sanki dua ediyorlar. Biraz daha yürümüş, yürümüş. Derken şırıl şırıl akan bir nehirle karşılaşmış. O nasıl bir su, o nasıl berraklık, dibi bile görünüyor. Sanki gökyüzü yeryüzüne inmiş de burada saklanıyormuş. Yolcu heyecanla eğilmiş, avuçlarını suya daldırmış. Su serinmiş, taptaze bir nefes gibiymiş. Ama içinden bir soru daha yükselmiş. Su neden hiç durmadan akıyor? İçindeki ses yine cevap vermiş. Çünkü su kaynağına geri dönmek ister. Yolcu gözlerini kısarak nehirin yolunu takip etmiş. Sular kıvrıla kıvrıla gidiyor. Kayaların arasından süzülüyor. Hiç durmadan akıyormuş. Ne yukarı bakıyormuş, ne geri dönüyormuş. Sadece yoluna devam ediyormuş. Yolcu suyun tatlı melodisini dinleyerek bir süre kıpırdamadan durmuş ve fısıldamış. Her şey kaynağına dönmek istiyor. Tam o anda bir gölge geçmiş üzerinden. Ne oluyor? Kocaman bir kuş. Gözlerini gökyüzüne kaldırmış, kanatlarını açmış, gökyüzünde süzülen bir kuş görmüş. O kadar yükseklerdeymiş ki sanki bulutlarla oyun oynuyormuş. Ne bir korkusu varmış, ne de düşeceğim diye bir endişesi. Rüzgara kendini bırakmış, özgürce uçuyormuş. Yolcu şaşkınlıkla izlerken aklına yine bir soru düşmüş. Kuş nasıl oluyor da düşmüyor? İçindeki ses yine fısıldamış. Çünkü güveniyor. Yolcu bir an düşünmüş.
Demek ki güvenenler düşmezmiş. O zaman kendisi de yoluna güvenle devam edebilirmiş. Derin bir nefes almış, gözlerini kapatmış ve rüzgarın tatlı esintisini hissetmiş. Böyle böyle günler geçmiş. Yolcu dağları aşmış, vadilerden geçmiş, çölleri yürümüş. Artık gördüğü her şey bir işaret gibi gelmeye başlamış. Ağaçlar ona duayı anlatmış. Nehir ona özlemi anlatmış. Kuşlar ona güveni anlatmış. Ve derken bir gün yolun sonunda büyük gizemli bir kapıyla karşılaşmış. O nasıl bir kapı? İşlemeleri ışıldıyor, kocaman duruyormuş. Sanki binlerce yıl önce yapılmış gibiymiş. Kapının üzerinde hiç bilmediği bir yazı varmış. Ne olduğunu anlamıyormuş ama kalbiyle hissedebiliyormuş. Ellerini yavaşça kapının tokmağına uzatmış. Ama tam o anda içindeki ses bir soru daha sormuş. Bu kadar işareti gördün. Peki sen nereye gidiyorsun? Yolcu bir an duraksamış. Çünkü bu sorunun cevabını bilmiyormuş. Ağaçlar ona bir şeyler anlatmıştı. Nehir ona bir şeyler anlatmıştı. Kuşlar ona bir şeyler anlatmıştı. Ama kendi yolunun nereye çıktığını hala bilmiyordu. Ve işte o gün yolculuğunun asıl yeni başladığını anlamış. Ve masal da burada bitmiş. Ama yolculuk hala devam ediyormuş.